Nedim Şener, Türkiye'de tetiklenmeye başlandı. Herkes hazır olsun. Habertürk'te Veysi Ateş'in sunduğu programda konuşan Hürriyet Gazetesi yazarı Nedim Şener çok önemli uyarılarda bulundu. Camide müzik ve Hrant Dink Vakfı'na tehdit provokasyonlarını değerlendiren Nedim Şener, belli süreçler Türkiye'de tetiklenmeye başlandı. Herkes hazır olsun. Alarm zilleri çalıyor. Şener, bugün provokasyonunuzu nasıl alırsınız başlıklı köşe yazısında da provokasyona dair önemli detaylar paylaştı. İşte Şener'in o yazısı. İşte size Türkiye'de her zaman geçerli provokasyon kokteyli menüsü. Son zamanlarda listede yer alan provokasyonların yeniden tek tek denendiğini görüyoruz. Yeniden diyorum çünkü bazılarımız ilk defa yaşıyor ama benim yaşım bunların tümünü görecek kadar ilerledi artık. Hatta tekrara dönüştü. Provokasyon yapan eller, bana taraf olan kişiler, kurbanlar değilse de menü hep aynıdır. Karanlık eller kimi tarihi, kimi güncel sorunları, acıları, tabi hesaplaşmaları barındıran Türkiye'nin bu sinir uçlarına bastırır da bastırır. Bastırdıkça dişçi koltuğundaki gibi zıplatır. Aynı el döktüğü benzini tek kıvılcımla yangına çevirir ve kimi zaman mahalleyi yakar atar. Tehdit mesajları. Son iki örnek kısa aralıklarla İstanbul'da yaşandı. Bir kilisede Hristiyanlığın simgesi haçın sökülmesi ve iki bin yedi yılında FETÖ'cü istihbaratçıların gözetiminde bir suikast sonucu öldürülen gazeteci Hrant Dink adına ailesinin kurduğu vakfa yönelik tehdit mesajı yollanması oldu. yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi günü saat yirmi üç on dörtte gönderilen bir e-postayı imla hatalarını düzelterek yayınlıyorum. Size şunu sormak istiyorum. Birleşmiş Milletler, AGİT, diğer kuruluşların tanımadığı Karabağ Ermeni işgalinde. Peki size soruyorum. Bununla ilgili neden çalışma yapmıyorsunuz ya da işinize mi gelmiyor? Bakın, hem Türk toprağını işgal edeceksiniz hem de burada kardeş masalları anlatacaksınız. Yok öyle. Bir gece ansızın geleceğiz, orayı başınıza yıkacağız. Aynı kişi dört saat sonra yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmide saat sıfır üç kırk dokuzda bu kez ya terk edersiniz ya da ölürsünüz. Bu kadarını söyleyeyim. Bu sefer Rakel Dink ve avukatı ölecek diye açıkça Hrant Dink'in eşi Rakel Dink'i ve avukatını ölümle tehdit etti. yirmi dokuz Mayıs günü Hrant Dink Vakfı gelen ölüm tehditlerini Şişli Emniyeti ve İstanbul Valiliğine bildirdiğini açıkladı. Savcılık anında devrede.
Açıklamanın hemen ardından İstanbul Cumhuriyet Savcılığı, İstanbul Valiliği ve Şişli Emniyetine yapılan başvurunun kendisine ulaşmasını beklemeden soruşturma başlattı. Tehdit içeren e-postayı yollayan kişinin bulunması için Terörle Mücadele Şubesi'nin ve Siber Suçlar Şubesi'nin ortak harekete geçmesini, ölüm tehdidini içeren provokatif mesajı atan kişinin yakalanmasını istedi. O provokatör kısa süre içinde Konya'da yakalandı. İstanbul'a getirildi. Basına Konya'da alındığı iddia edilen ifadesi yansıdı. İnternetten tanıştığı Azeri kız arkadaşının Karabağ konusunda anlattıklarının etkisinde kalarak mesaj attığını söylemiş. Henüz resmi ifadesi olmadığı için bu konuda detaya girmek için erken. Ancak ölüm tehdidinde bulunan Hüseyin A isimli şahsın profili bize hiç yabancı değil. Kasten yaralama, tehdit, hakaret gibi asayişe müessir fiillerden suç kaydı bulunuyor. on dokuz Ocak iki bin yedide Şişli'de sahibi olduğu Agos gazetesinin önünde Hrant Dink'i öldüren tetikçi ve arkasındakilerin profilleriyle benzerlik taşıyor. Hrant Dink'i öldüren katil o gün Samas'ta Hrant Dink'i Türklüğe hakaret ettiği için milliyetçi duygularla öldürdüğünü söylemişti. Ama ne o gün Samas Hrant Dink'i tanıyordu ne de vakfa tehdit mesajı atan Hüseyin A çalışmaları hakkında bilgi sahibi. Belli ki her ikisini de yöneten başka başka eller var. Bitmeyen yargılama. Nitekim iki bin yedi yılından itibaren yaptığım araştırma, yazdığım haber ve iki kitap bu cinayetin Fethullahçı terör örgütünün istihbaratçı polis ve jandarmaları gözetiminde işlenen bir suikast olduğunu ortaya koydu. Ayrıca FETÖ üyesi polis ve savcılar delilleri kararttı. FETÖ mensubu gazeteci ve televizyoncular algı operasyonu haber ve kitaplarla gerçeğin üzerini örtmeye çalıştı. Sürecin bir büyük kumpas için kurulmuş komplo olduğu ortaya çıktı. Kumpas ve komplonun sorumlusu FETÖ üyeleri on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanıyor. Ve her nedense yıllardır mahkeme yılan hikayesine döndü, bir türlü tamamlanamıyor. Yargılamanın içeriği kadar bu yargılama süreci de ayrı bir yazı konusu olacak denli karmaşık hale getirildi. Ama bu kez herkes alarmda, bakalım bunun arkasından kimler çıkacak. Fakat bugün kimse provokasyona, komploya geçit vermeyecek. Gözümüz Dink ailesinde, kulağımız yargıda olacak. Hosrof Dink, bu tehdit Türkiye'ye kötülük yapmak isteyen kirli ellerin işi. Dönelim Hrant Dink Vakfı'nı, Rakel Dink ve avukatını tehdit eden Hüseyin Ağa'nın kim olduğuna ve mesajının içeriğine. Hüseyin Ağa bin dokuz yüz doksan beş doğumlu, ortaokul mezunu ve inşaatlarda seramikçi olarak çalışan bir kişi. Kasten yaralama, tehdit, hakaret gibi suçlardan kaydı var. Attığı mesajı imla hatalarıyla tekrar veriyorum. Ben size şunu sormak istiyorum. Birleşmiş Milletler, AGİT, diğer kuruluşların tanımadığı Karabağ Ermeni işgalinde, peki size soruyorum, bununla ilgili neden çalışma yapmıyorsunuz ya da işinize mi gelmiyor? Bakın hep Türk toprağını işgal edeceksiniz, hem de burada kardeş masalları anlatacaksınız. Yok öyle. Bir gece ansızın geleceğiz, orayı başınıza yıkacağız. Şimdi soruyorum, iki cümleyi bir araya getiremeyen bir suç makinesinin Karabağ sorunu ile ilgili Birleşmiş Milletler, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği kararlarına referans vermesi mümkün mü?
Açılımını yap desen dört kelimeyi bir araya getiremeyecek birinin Agit'in adını bile Agit diye yazması başka söze gerek bırakmıyor. Ayrıca tıpkı Hrant Dink'e iki bin dört iki bin altı arasında gazetesinin önüne kadar gelip hakaret eden, yargılandığı mahkemelerde linç edip yumruklayan Levent Temizler'in, Veli Küçükler'in, Kemal Kerinçsizler'in ağzıyla bir gece ansızın geleceğiz, orayı başınıza yıkacağız sözleri bir yandan nefret iklimini, diğer yandan da tam on üç yıl öncesini hatırlatan provokasyon kokusunu yaymıyor mu? Tüm bunlar savcılığın soruşturmasıyla ortaya çıkacak, eminim. Ama bu konuda en gerçekçi, en sağduyulu açıklama her zaman olduğu gibi Hrant Dink'in ailesinin üyelerinden gelmiştir. Bu sefer de öyle oldu. Hrant Dink Vakfı'na gönderilen tehdit mesajından sonra Dink'in kardeşi Hosrof Dink'e telefon açtım. Aynen şunları söyledi. Bu ülkeye bir kötülük yapmak istiyorsan, kaos yaratmak istiyorsan ancak böyle bir tehdit atıp Rakel Dink'i hedef alırsın. Bu hiçbir yurtseverin, hiçbir vatanseverin işi olamaz. Olsa olsa karanlık ellerin işidir. El birliğiyle provokasyona direneceğiz. Nedim Şener, Hürriyet. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalıma henüz abone olmayanlar için söylüyorum, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu video için sizlerden özel yorum bekliyorum. Ayrıca Instagram'da da takip etmek için, soru ve önerilerde bulunmak için izlemek bedava kullanıcı adını kullanarak bana ulaşabilir, soru ve önerilerde bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.